DİSK Genel İş Sendikası adına bu organizasyonu yaptık. Bu organizasyon için emeği geçen arkadaş Ersin Akıncı'ya teşekkür ediyoruz. Biz öncelikle hepiniz e, sendikamız Genel İş adına hoş geldiniz. Eş başkanlarımız e, Sayın Halef Keklik, Ömer Polat, siz de hoş geldiniz. E, biz uzun bir yolculuğa çıktık Ersin arkadaşla birlikte. Emek alanında örgütleniyoruz. Hastanede örgütlüyüz. Amatörce başlamış olduğumuz altı yıllık bir deneyimin sonucunda bugün profesyonel, profesyonelliğe ilk adımımızı atmış bulunmaktayız Genel İş Sendikası olarak. Örgütlüyüz, örgütleneceğiz, güçleneceğiz, emeğimize sahip çıkacağız. Arkadaşlar bilgilendirmek için ben söyleyeyim. Biz bugün artık bir toplu sözleşme süreci yaşıyoruz. Artık e, taşeron denilen illeti muhatap almayacağız. Taşerondan kurtulmak için örgütlü yapımız olan Genel İş Sendikası'na omuz vereceğiz, emek vereceğiz. Biz Ağrı Devlet Hastanesi'nde örgütlendiğimiz DİSK Genel İş Sendikası'nda e, yetkiyi almış bulunmaktayız. Önümüzdeki hafta toplu sözleşme sürecini başlatacağız. E, bunun haberini ben öncelikle size vereyim. E, bütün emek kurumlarımız, e, KESK'i unuttum. KESK bu arada kusura bakmasın. KESK temsilcileri de hoş geldiniz aramızalar. E, bu bir emek alanı, bu bir örgütlenme alanı. Bu emek alanına hepimiz sahip çıkmak zorundayız. Örgütleniyoruz, güçlenmek zorundayız. Örgütleniyoruz, emeğimize, emekçimize, arkadaşlarımıza sahip çıkmak zorundayız. Bunu herkes kendisine bir görev, bir sorumluluk olarak adletmeli. Ee, bizim bir hikayemiz vardı. Biz taşerona geçit vermeyeceğiz diye bir sloganla çıktık bu işe. Biz bugün taşerona muhatap olmadık. Taşerona boyun eğmedik. Küresel sermayenin piyonluğu olmadık, olmayacağız. Bugün halkların gözünün olduğu, halkların mücadelesinin temel dinamiği olan e, emperyal güçlere direnen bir Kobani var. Kobani'de direnenlere de buradan biz bin selamımızı gönderiyoruz. Kobani'de düşene de direnene de bin selam diyelim. Ee, biz e, bütün emek yapısıyla varız. Bizim bugün e, emek alanında bazı eksiklerimiz olabilir. Özellikle ben bir eleştiri olarak sunmak istiyorum. Ee, biz bunu ben bunu bizim e, keske keske bir eleştiri sunmak istiyorum. Ee, emek alanındaki örgütlü yapının biz yalnız kaldığımıza ben inanıyorum. Emeğin sadece genel iş üzerinden yürümeyeceğine ben inanıyorum. Emeğin sadece işçi sendikalar üzerinde yürümeyeceğine de ben inanıyorum. Bu anlamda herkes örgütlü bulunduğu alana sahip çıkmak zorunda.
Bu zorunda diyorum, artık bizim bu alanı boş bırakma gibi bir lüksümüz yok. Herkes bulunduğu alanda örgütlü yapısını, örgütlü gücünü göstermek zorunda. Biz bu anlamda e, arkadaşlardan omuz istiyoruz, arkadaşlardan destek istiyoruz, arkadaşlarda bulundukları alanı örgütlenmesini istiyoruz. E, biz e, bir işçi hareketiyiz, bir emek hareketiyiz. Çıktık bir yola. Bu yolda sıkıntılarla karşılaştık. Bu yolda arkadaşlarımız işten atıldı. Bu yolda arkadaşlarımız suistimale maruz kaldı. Ee, ama yılmadık, ama direndik, ama bugünlere geldik, ama toplu sözleşme gününü gördük. Biz e, Genel İş Sendikası olarak e, bu kahvaltıyı düzenleme amacımız örgütlü yapılarımızın kendi bulundukları alana sahip çıkması, örgütlü bulundukları e, alanı örgütlemesi. Bizim tek sıkıntımız bu. Bugün kahvaltı tanışma yemeği verdik. Umuyoruz önümüzdeki günlerde daha güzel etkinlikler, daha güzel e, katılımlarla, daha güçlü katılımlarla daha güzel bir e, kaynaşma durumlarını düzenleriz. E, bu, e, ben şimdi sözü bitireceğim. Sözümü bitirirken herkese dev, şey, Genel İş Sendikası adına hoş geldiniz diyorum. Şimdi e, bizim e, eş başkanlarımız aramızda, eş başkanlarımızın da beşer dakika konuşması için, emekten yana konuşması için e, ben e, eş başkanlarımızdan Sayın Halet Kekli e, alayım.